Kelebekte başarılısın, rekorun da var galiba yanlış bilmiyorsam. Peki bu hani kelebek, sırt, hocam tabii sizle de konuşuyoruz ama hangisi mesela daha çok seviyorsun? Hangisine daha fazla yüzmeyi tercih ediyorsun? Sen serbestsin galiba, değil mi balık?
Istemesine rağmen 7 litre
Ben serbestçiyim.
Aslında zor bir soru yani. Seçmesi de zor. Mesela serbestin uzunluğunu sevmem. <laughs> Yani ben sprinter olarak kısa mesafelere daha çok yatkınım. Yatkın olduğum için yüzebildiğim şeyleri daha çok seviyorum. 50 metre kelebeği seviyorum. 100 metre karışığı seviyorum.
Katinka Hosszú'yu peki örnek alıyor musun kendine ya da örnek aldığın sporcu var mı?
Çalışmasını belki örnek alıyorumdur ama tabii ki çok yetenekli, çok güçlü bir bayan sporcu. Benim onun yolunda daha çok çalışmam gerekiyor tabii ki. Örnek alacaksam. Ben kendime aslında bir Türk bayan sporcuyu örnek alıyorum. Zülal ablayı örnek alıyorum. Zülal Zeren. Hem davranışı olsun havuzdaki, hem antrenmandaki davranışı olsun, hem bize karşı davranışı olsun. Tam bir örnek sporcu ve abla aynı zamanda bize göre.
Peki senin örnek aldığın bir sporcu var mı?
Benim örnek aldığım, yani klasik olacak biraz her yüzücünün örnek aldığı Michael Phelps var. O da hani şu sebepten çünkü